Toplantımıza hoş geldiniz. Toplantı açılış konuşmasını gerçekleştirmek.
Sektörümüzün değerli temsilcileri, basınımızda okudum arkeoloji bölümünde. Öncelikle şunu da ifade etmek isterim. Bir de burası olmasından dolayı ayrı bir önem, ayrı bir anlam kazandırıyordu benim. Yaptı ve hala da yapmaya devam ediyor bakanlığımızın desteği izinleriyle kutsanarak savaşa gidiyor. O yüzden yani Sezar, Hannibal, Türkiye'deki birçok ilden daha fazla. Onun için hep beraber turizm potansiyelimizi değerlendirelim. Şimdi çok kısaca.
Evet, dünya tarihinin en önemli askerlerinden biri olan Büyük İskender'in en önemli savaşlarından birisi Çanakkale'de olmuştu. Bu savaş günümüzde Çanakkale'nin yaklaşık 100 kilometre doğusunda Biga Ovası'nın ortasından geçen eski çağlarda Granikos Irmağı olarak bilinen çayın kenarında olmuş idi. Bu savaş Büyük İskender'in en önemli savaşıdır. Çünkü bu savaştan sonra İskender buradan yola çıkarak hem Batı Anadolu'yu daha sonra da Hindistan'a kadar bütün Asya'yı fethetti. Onun bu savaştaki başarısı sadece onun için değil, İskender için değil, aynı zamanda dünya tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri olmuştur. Granikos Savaş alanı ile ilgili bizim yaklaşık 20 yıl önce başlattığımız bir çalışma vardı. Ayrıca son 3 yıldır da bu savaş alanını bulmaya yönelik çalışmalarımız, araştırmalarımız devam ediyor. Ve en son bu sene bu savaş alanının tam olarak neresi olduğunu tespit etmeye yönelik çok önemli bulgulara ulaştık. Bunlardan en önemlisi İskender'in bu savaş alanına gelirken uğradığı ve kamp yaptığı güzergahların tespitiydi.
Şimdiye kadar yaklaşık 150 yıldan bu yana aranan böyle bir güzergahı, böyle bir yerleşim alanını, antik yerleşimini tespit ettik. Ve bu güzergahtan İskender'in Granikos Savaşı'na hangi hattan, rotadan ulaştığını da bulduk. Gene bölgede yaptığımız araştırmalarda antik kaynakları da çok dikkatli okuyarak, yorumlayarak savaşın aşağı yukarı tam olarak nerede olduğunu, hangi köyler arasında olduğunu, ovanın tam olarak neresinde olduğunu bulduk. Bugünkü burada yapacağımız sunumda ise hem bu savaşı, savaş alanındaki tespitlerimizi ve ayrıca en önemlisi İskender'in bu savaş alanına yaptığı, Çanakkale'den Biga'ya doğru yaptığı seferde uğradığı güzergahları bir kültür rotası olarak tespit etmeye çalışıyoruz. Çanakkale İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün desteğiyle gerçekleştirilen bu oturumda biz İskender'in Çanakkale'nin hemen yanından Özbekköy'ü Ovası'ndan başladığı, daha sonra doğuya doğru hareketle Umurbey, Lapseki ve sonra dağları aşarak Biga Ovası'na indiği ve Biga Ovası'nda da Granikos çayına ulaştığı bu rotayı tam olarak tespit ettik ve bu rota aynı zamanda bir kültür rotası olarak da burada tartışılacak.